Merhaba sevgili öğrenciler. Ata Yayıncılık Ben Korkmam beşinci Sınıf Fen Bilimleri Soru Bankası'nın ikinci ünitesini işliyorduk hatırlayacak olursanız. İki konuyu görmüş olduk. Üçüncü konumuz bitkiler bölümüne geldik. Bakalım bitkilerle alakalı neler öğreneceğiz. Yeryüzündeki yaşamın devamını sağlayan en önemli canlı grubudur. Bu canlılar güneş ışığı, su, mineral ve karbondioksit gazını kullanarak besin ve oksijen üretir. İşte bu çok önemlidir ki biz buna fotosentez adını vermekteyiz. Kısaca hatırlatayım. Diğer canlılar için besin oksijen kaynağıdır. Dünyanın pek çok bölgesinde ve farklı çevre koşullarında yaşar. Bitkiler çiçeği olup olmamasına göre iki grupta incelenir. Bunlardan birinci grupta çiçekleri varsa çiçekli bitki demekteyiz. Çiçekleri yoksa çiçeksiz bitki demekteyiz diyebiliriz. Şimdi e, çiçekli bitkiler, e, bitkiler en gelişmiş grubudur. Çiçek, gö- kök, gövde ve yaprakları vardır. Tohum ve meyve oluştururlar. Çam, gül, kavak, e, söğüt, mısır, fasulye gibi e, örneklerimiz vardır ki bu bitkilerde dört tane organ vardır ana olarak da. Kök dedik bir, gövde dedik, yaprak dedik, bir de çiçek demiştik. Örnek olarak da burada e, çok karıştırdığımız şeylerden birisi de buradaki çam olacaktır deriz. Mesela çamda çiçek görmedik diyenler olabilir. Fakat çamın kozalağı çiçek niyetine düşünebilirsiniz. Bu da çiçekli bitkidir diyoruz. Peki çiçek ne işe yarayacaktır? Bitkinin üremesini sağlayan kısmıdır. Yani çiçek bitkinin üreme organıdır diyebiliriz kısaca. Göz alıcı renkleri ve kokularıyla canlıları kendine çekerek üremeyi kolaylaştırır. Bu şekilde tozlaşmayı sağlayacaktır deriz. Çiçeğin gelişmesiyle tohum ve meyve oluşur. Yani tohum ve meyve, meyve nereden oluşacak? Elbette ki çiçekten oluşacaktır diyebiliriz. Yaprak bitkilerin besin ve oksijen üretmesini sağlar. Yukarıda da bahsetmiştik. Bitkinin gaz alışverişini terleme ve solunum yapan bölümüdür. Havadan karbondioksit alacak, havaya oksijen gazı verecektir diye bahsederiz gaz alışverişi. Ya da solunum sırasında oksijen alacak, karbondioksit verecek diyebiliriz. Genellikle yeşil renklidir. Ispanak, marul gibi bitkilerin yaprakları besin olarak tüketilir. Yani biz ıspanak yiyorsak demek ki yaprak yemekteyiz diyebiliriz. Peki gövde bitkinin genellikle toprak üstünde bulunan bölümüdür ki genellikle demiş, burası önemlidir. Dal, yaprak ve çiçeği taşır. Bitkinin dik durmasını sağlar. Köklerden gelen su ve mineralleri bitkinin diğer bölümlerine taşır. Yapraklarda üretilen besinleri bitkinin diğer bölümlerine taşır. Patates gibi bazı bitkiler gövdelerine besin depo eder. İşte bu. Patates kızartmasını sevmeyenimiz yoktur. İşte bizim yemiş olduğumuz bu, bu, bu patates bitkinin gövdesi olacaktır ve toprak altı gövdesidir diyebiliriz. E, köke bakalım şimdi. Bitkinin toprak altında olan bölümüdür. Bitkinin toprağa tutunmasını sağlar ki önemli bilgilerimizden birisi. Bitki için gerekli su ve minerallerin topraktan alınmasını sağlar. Havuç, turp e, gibi bazı bitkiler köklerine besin depo eder. Biz havuç yiyorsak demek ki bitkinin kökünü yemekteyiz diyebiliriz. Patates yiyorsak da gövdesini yiyoruz diyebiliriz kısaca.
E, artık e, diğer gruba geçelim. Çiçeksiz bitkilere. Çiçekleri, meyveleri ve tohumları olmayan bitkilerdir. Sulak alanlarda, bataklıklarda, nemli topraklarda ve kayaların üzerine yaşar. Su yosunu, karayosunu, eğrelti otu, at kuyruğu, kibrit otu, ciğer otu bunlar örneklerinden bazılarıdır deriz çiçeksiz bitkilere. Çözüm sorumuza gelmiş olduk. Yanına iki bitki türü verilmiştir ki bunlardan birisi ağaç olacaktır, diğer havuç. Buna göre bu hangileri bu bitkilerin köklerinin ortak özelliğidir? Numaralarını yazınız. Bir numara bitki toprağa bağlama kökün görevidir. Demek ki bu ortak olacaktır deriz. İkincisi bitkiyi dik tutma, bu gövdenin görevidir, kökün değildir. Üçüncüsü su ve mineralleri topraktan alma. Zaten bütün köklerin görevlerinden birisi olacaktır. Bu da ortaktır deriz. E, dördüncüsü besin depolama sadece havucun görevidir. Buradaki ağacın görevi değildir. Demek ki bu da ortak olmayacaktır diyoruz. Demek ki o zaman bir ile üçü işaretlememiz gerekmekte. Bakalım cevabına şimdi. Bitkilerin kökü, e, kökleri bitki toprağa bağlarken su ve mineralleri topraktan alır. Ancak gövde bitkiyi dik tutar. Besin depolama görevi ise sadece havuç, turp gibi bazı bitkilerin köklerine gerçekleşir. Bu nedenle görseldeki bitki köklerinin ortak özelliği bir ve üçüncü cümlelerde verilmiştir diye bahsedilmiş. Böylece konumuzu bitirmiş olduk ve buradaki etkinliklere geldik. Etkinliklerin, etkinliklerin tamamını yapalım. Sonra cevap anahtarını kontrol edelim. Daha sonra gelen testlerimizi çözelim. Ee, arkasından bunları da cevapları kontrol edip takıldığımız, hatalı çözdüğümüz soruların çözümünden öğrenelim. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.